Vefat Haber. Oyuncu Şinasi Yurtsever 51 yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir mide kanseriyle mücadele eden ünlü oyuncu Şinasi Yurtsever 51 yaşında yaşamını yitirdi. Zafer Algöz, acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Alagöz paylaşımda, yine ailemizden birini yitirdik. Çok üzgünüm. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. İfadelerini kullandı. Şinasi Yurtsever kimdir? Yer aldığı komedi filmleri ile hafızalara kazınan Şinasi Yurtsever 16 Temmuz 1973 tarihinde Erzincan'da doğdu. 1997 ile 2000 yılları arasında yayınlanan Küçük İbo dizisinde Selçuk karakteriyle tanındı. Ardından Yılan Hikayesi, Kınalı Kar, Avrupa Yakası, Yabancı Damat, Bir Bulut Olsam ve Aşk ve Ceza gibi birçok televizyon dizisinde rol aldı. 2003 yapımı Yazı Tura filminde Basri karakteriyle ilk sinema tecrübesini yaşadı. Ardından Hayatımın Kadınısın, Hokkabaz ve Küçük Kıyamet adlı sinema filmlerinde rol aldı. 2011 yılında Çalgı Çengi filminde nakliyatçı rolünü canlandırdı. 2012 yılında başlayan İşler Güçler dizisinde yapımcı Hakkı karakteriyle ün kazandı. 2013 yapımı Düğün Dernek filminde Yılmaz karakterini canlandırdı. 2014 yılında başlayan Kardeş Payı dizisinde ise Hilmi karakterini canlandırdı ve Düğün Dernek 2 filminde de rol almıştır. Allah rahmet eylesin, cennet mekanı olsun, yakınlarına ve sevenlerine Mevlam sabırlar versin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.